Merhaba arkadaşlar, ben Ethem. Arkadaşlar, bugün sizinle beraber çok uzun zamandan beri video çekmediğim için bugün sizinle beraber bir yeni yüklediğim OSM oyununun tanıtımını yapmak istiyorum. Şöyle bir Fenerbahçe'ye girelim ilk önce. Logodan da tanımışsınızdır tabi. İlk önce bir girelim, kadroyu gösterelim. Oyunu biliyorsunuzdur belki, bilmeyenler için göstereceğim. Sıradaki maçım Gençler Birliği ile 80 genim, 80 gen. Böyle bir kadrom var. Attila Szalai değil, dur. Mancini. Heh. Kadrom böyle. Burada da İrfan Can olacak. Heh, tamam, şimdi oldu. Kadrom böyle dediğim gibi. Burada antrenmanlar var. Böyle yapabiliyorsunuz. Hafta sonuna özel antrenmanlar fazla geliyor. Mesela ben buradan Perotti'yi 80'lik yapacağım. Buradan Mesut Özil'i 82'lik yapabilirim. Luis Gustavo diyor basacağım. Defans olarak da Sergio Ramos değil de. Ay, yok, Conti olsun. Conti düşük kalmış. Altay Bayındır'ı basalım bir de. Sıradaki levelimizde 81 gen olur. O da iyi. Antrenman böyle. Genişletme yapılabilir de ben bunu pek istemiyorum. Ama antrenmana 1 milyon verebilirim. Hatta verdim. Bu da şöyle oluyor arkadaşlar. Yani böyle antrenmana bastığınızda antrenmanda oyuncularınıza daha fazla level basabiliyorsunuz. Böyle bir şey. Lig puan durumu böyle. Ben şu Hatay denen adama yenildim. 2-0 mı 2-1 miydi neydi? <clears throat> Şu kadroya yenildim ya. İnanamıyorum hala. 73'lük kalecisi, en iyi defansı 72'lik, en iyi orta sahası 75'lik, en iyi forveti de 73'lük. Ben bu adama yenildim. Yani kendimden şu an hayret ediyorum hala. 3 gol yedim. İki tanesi Hatay'dan, bir tanesi de Galatasaray'dan. Galatasaray'ı 2-1, 2-1 mi 2-0 mı ne yenmiştim? Yok, 2-1 yenmiştim herhalde. Tam hatırlayamadım ya şimdi. Bakalım o zaman maç takvimine. Böyle kadro var. Kadromuzu zaten gösterdim. Diziliş. Diziliş de bu. Şu an oyuncular antrenman yaptığım için kadroda gözükmüyor. Taktikler de böyle. Agresiflik filan.
Ondan sonra görevler, kaptan daha belli değil çünkü antrenmana soktum. Mesut'u muydu? Kime soktum ben ya? Ha, Mesut kaptan olacak. Penaltı Samatta'nın. Serbest vuruş Mesut'un. Kornerde Mesut'un olsun. Çünkü Mesut Özil bunları çok iyi yapıyor ama serbest vuruş bence İrfan Can'ın olsun. Her şeyi Mesut yapıyor arkadaş, ne yani. Antrenmana baktık. Ha, transfer listesi. Arkadaşlar burası önemli. Buradan şuradaki gördüğünüz gibi buradaki kulüp fonu yazan yerden, yani bu parayı sağ, sol üstte gördüğünüz 757K yazıyor ya. İşte o sizin paranız. O maliyetiniz sizin. Burada da yanında verilen maliyetlerle oyuncu alabiliyorsunuz. Mesela ben burada değil de Arsenal var bir de bende. Mesela şu an benim Altay Bayındır şu Vlaka'nın bir önünde yani şu an. Manuel Neuer yeni gelen şeyler, efsanevi oyuncular var. Van Cafu, Desley, Stem, ondan sonra Totti, Gerrard, Litmanen'miş, Weller, Shevchenko, öyle bir isim varmış. Garip. Lineker, işte böyle efsaneviler geldi. 43 milyon. Cristiano Ronaldo. Bu kim? Ha, ben bunu alabilirdim de ben bunun yerine Antony'yi aldım. Çünkü benim Serie A'm var, Perotti. Sağ kanatı almak istemiştim. Antony'yi aldım. Daha iyi oldu bence. Şuraya Simeone, Samatta mı? Simeone var burada. 79'luk. Ondan sonra işte böyle burada Gustavo vardı antrenmanda. Burada Perotti vardı antrenmanda. Burada antrenmanda. Burada da Altay vardı. Yedek kalecim Harun. Bir de şöyle de bir özellik var. Fenerbahçe'ye geliyorsunuz. Buradan şurada gördüğünüz gibi takım ruhum 80, kalecim 80'lik. Defansım 81 gücünde, orta saham 80'lik. Hücum 79 mu? Yuh. Nasıl ya? 79 ve 78, 79'luk adamlarım var. Ben bunları 80'lik yaparsam kesin bu 80 olur. Neyse bakacağız. İşte burada Samatta var. Ramos 90'lık. En fazla gol atan da Samatta'ymış.
Bir de Arsenal'e geçelim. Anlattıklarım her şeyi Arsenal'de de geçerli. Kadromu göstereyim ilk önce. 13 milyonum var. Şu Brighton and Hove Albion'u yenince ben şuradaki orada 14 milyonluk bir tane defans vardı. Heh. Pique. Pique'yi almak istiyorum. Aslında şu anda alabilirim ama bundan çok fazla gitmesini istemiyorum. Aa, iki tane aldım. Neyse çok önemli değil. İki taneden ne olur ki? Çok fazla harcamak istemiyorum. O yüzden yani maliyetten yapacağım. Bir de bunlar ne işe yarıyor diyeceksiniz. Şunlar için yarıyor. Hem oyuncu almak için hem oyuncu alırken mesela göstereyim. Şu 3 milyonluk kaleciye benim param yetiyor ve ben buradan bir tane şu sağ üstte 28 tane yazandan veriyorum. Bir tane veriyorum oyuncu almak için. Ama yetmezse gördüğünüz gibi Pique. Pique nerede Pique? Hı. Ben bu Pique'yi 22'yi veremem. 88'lik zaten Alaba var. Boateng, Gabriel. Zaten Pique'yi alınca Alaba'nın yerine koyacağım. Alaba'yı da sağ beke koyacağım. Gabriel'i de satacağım yani. Nasıl satılıyor derseniz. Şuradan Arsenal'e geliyorsunuz. Mesela ben buradan Martinelli'yi istiyorum. Transfer listesine de ekleyebilirsiniz. Ya da direkt anında satabilirsiniz. Mesela ben dur satsam aslında eder biliyor musunuz? Şunu satsam hiç işime yaramıyor. Sattım zaten. Tamam sattım gitti. Aa, maç yapmaya gerek kalmadı. 17 milyonum var. Dur. 17 milyonu. Oy. Bunu bile aldım. Gördüğünüz gibi Marquinhos'u aldım. Pique'yi alacağım diye Marquinhos'u aldım. Yuh. Vallahi bana helal olsun. Ulan bir akıl gitti bir anda. Ne yapacağımı şaşırdım. Kadro böyle. Tam kadro şu an. Di Maria, Aubameyang, Willian, Odegaard, Partey, Xhaka, Tierney, Marquinhos, Boateng, Alaba, Leno. Benim kadrom da böyle. İşte sıralamada böyle. Dün ya bak arkadaşlar şurada 5 gol yedim yazıyor. Onu da dün yedim. 5-1 şu adama yenildim. Bu adama ben 5-1 yenildim. Oha 92'lik Bruno Fernandes mi? Yuh. Bilmiyorum. Bu Giroud var ya bana 3 tane gol attı.
Van Cibut. Ben eskiden bu oyunu ben de Cirbut oynatıyordum. Güzeldi ya. Manchester United güzel takım ama forveti biraz kötü gibi. Bu Martial bende PES'te var. Teklif 12 milyon euro mu? Yuh. Aslında 13 milyon. Cavani de var. Ya Cavani ya. Eskiden severdim. Suarez'den daha çok severdim ama. Ben bilmiyorum. Paris Saint Germain'den. Gitmesi iyi oldu. Mbappe ile Neymar'a haksızlık ediyordu. Of. Ben de olsa ne güzel olur. Şimdi şuna bak ya. 87'lik. 92'lik. Vay be. Ama bir tek Arsenal boştu. Yani Manchester United alamazdım. Ben çünkü kapalıydı. Birinci sıradaydım. Dün yenildim. Şu Manchester United'a. Manchester City birinci oldu. Ya bir tane yenildim diye birinciliği kaptırdık adama ya. Adam da 2 gol yemiş, 15 gol atmış. 92'lik De Bruyne var onun da. Ağlayacağım ya. Toni Kroos. O da 92'lik. Rodri. İlkay. Ben bunu sevmiyorum ya. İlkay. Ramos. Onda da Ramos varmış. Walker. Laporte. Joao Cancelo. Diaz. Ruben Dias. Şu an PES'te kutuda 90'lık kendisi. Çıkmasını isterim ama kutuyu açamıyorum. Belki bugün PES'in de videosu gelebilir. Yani Doruk'la oynayacağım da. Size gönderebilirim. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Yani OSM'de tanıtımını yaptım. Daha çok oyun var. Bugün belki iki tane daha video gelebilir. Roblox'la PES'le ilgili. Brawl Stars yani düşük bir ihtimalle gelebilir. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.